A505F cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmadığında hangi parçalara müdahale edeceğimizi izah edeceğim. İlk önce cihazımızın audio devresini bulalım arkadaşlar. Cihazımızın audio devresi burası. Şu şekil VBAT diyor. Şu şekil kontrol edeceğimiz devreler burası. İlk önce hoparlörümüzü kontrol edelim. <clears throat> Hoparlörümüz sağlamsa L6001 bobinimizin ayağında 5 volt olacak veya 3.6 volt olacak. Bunu kontrol edelim. Burada direncimizde de voltaj olacak arkadaşlar. 3.6 gibi bir voltaj. Eğer bu voltajlar sağlamsa devam edeceğiz. Eğer burada voltaj gelmezse hoparlörümüz, ara filmimiz, her şey sağlam olsa dahi zil sesi çıkmaz. Çünkü audio entegremizin besleme devresi burası arkadaşlar. Eğer bu bobinimiz bozuksa hiçbir şekilde ses çıkmaz. İlk önce kontrol edeceğimiz parça bu. Devam edelim. Daha sonra iki tane bobinimiz var. L6010, L6018. Bu bobinler de hoparlörümüze çıkış bobinleri. Bu bobinlerimizi de kontrol edelim. Ve bobinlerimizden sonra iki tane kapasitörümüz var. Onları da kontrol edelim. <clears throat> C6018, 6019 diye. Yani kısaca burayı kontrol edelim. Yine de zil sesimiz çıkmıyorsa o zaman U6001 entegresine müdahale edeceğiz. Şimdi bu entegrelerin yerini anakartta da bulalım. Evet, parçalarımızın anakarttaki yerleri bu şekilde arkadaşlar. L6001 bobinimiz burada. L6018, 6010 bobinlerimiz burada. Kapasitörlerimiz de burada arkadaşlar. 6018, 6019. Audio entegremiz de burada. Yani kısaca bu cihazımızda zil sesi çıkmadığında sırasıyla müdahale edeceğimiz parçalar bunlar arkadaşlar. Bir de genel görünüm alalım. Anakartta tam yerini tespit amaçlı. Anakartımızda da genel görünüm burada arkadaşlar. Yani A505F cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmadığında müdahale edeceğimiz devre burası. Kolay gelsin.